50.si düzenlenen İstanbul Jewellery Show'da mücevherde sınır tanımayan bir firmadayız. Tekin Seyrekoğlu'yla beraberiz. Tekin Seyrekoğlu İstanbul Mücevher Fuarı'nda şovları başlatan insan olarak ve mücevherci olarak biliniyor. Bugüne kadar da yaptığı sayısız şovlarla mücevher sektörüne büyük katkıları var. Bugün fuar nasıl geçiyor?
Efendim her şey güzel. Alıcılar dolaşıyor. Özellikle yabancıları takip etmeye çalışıyoruz. İyi yabancıları ama çok sıradan yabancılar da var. Onları pek kapıdan içeri sokmamaya çalışıyoruz. İyi gidiyor.
1000'den fazla usta yetiştirdiğiniz doğru mu?
Doğrudur. 1000'den fazla kalfa usta yetişti. 58 senedir.
58 yıldır bir markanın.
Senedir. Bir fiil üretim yapıyorum. Design ve ustalık, sonra bosluk yapıyorum. Yani patronluk yapıyorum.
Bugün şimdi üzerinizde çok şık bir altın şal var. Bu fuarın trend ürünlerinden bir tanesiydi bu.
Doğrudur. Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi bu güzel örülmüş 22 ayar. Özellikle benim 65 yılında örgüyle yola çıktım. Tekrar örgüyle 58 sene sonra örgüyle tekrar gördüğünüz gibi meydandayım.
Şimdi çok kısa bir süre önce 9 kilogramlık Fatih Sultan Mehmet'in kılıcını üretmiştiniz. Bununla ilgili de gündem oldu. Ulusal medya hala da haberlerini yapmaya devam ediyor. Hatta Yunanlı bir spor kulübü başkanına da onunla bir cevap verilmişti. Kılıcın modası da geçmiyor, gündemi de bitmiyor. Neden böyle?
Şimdi sebebi şu, yani bir defa benim en çok sevdiğim Osmanlı'da Fatih Sultan Mehmet'imiz. Çünkü Doğu Roma İmparatorluğu'ndan Bizans İmparatorluğu'nu çökertip İstanbul'u ele geçirmesi bir ivme kazandırmıştır Osmanlı'ya. O bakımdan ona hayranlık duyduğum için ben Fatih Sultan Mehmet'in kılıcını yaptım.
Fuar için neler söylüyorsunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Valla fena değil. Yani %60, %70 kaçtım. Zaten hiçbir şey %100 olmaz. Zaten bu fuarın özellikle beklentisi yabancı alıcılar. Yabancı alıcılar var. Dediğim gibi gerçek alıcılar var. Bir de dolaşanlar var.
Kalite ve başarının şova dönüşmüş hali Tekin Seyrekoğlu İstanbul Mücevher Fuarı'nda da yine ziyaretçilerini kelimenin tam anlamıyla büyüledi ve dudak uçuklattı sergilediği ürünlerle hem Avrupa pazarına hem Türk pazarına da yeni ürünleriyle, yeni konseptleriyle büyük beğeni aldı. Biz de sizler için Tekin Seyrekoğlu'nu renkli kişiliğiyle ekrana getirmeye çalıştık. Fuar sonrasında da çalışmalarını yakından takip ediyor olacağız.